King of the town. Yeah, I been that. You know I click clack. Where you and your men's at? That's the way you get Timberland up.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çitak. Bugün sizlere Death Stranding'in Director's Cut Edition'ı, yani PlayStation beş için yayınlanan yeni sürümünden bahsedeceğim. Bir süredir Death Stranding'i yeniden oynuyorum. Bu sefer PlayStation beşte oynuyorum ve PlayStation beşte bu oyunu oynarken daha önce Pro'da oynamıştım. Arada bazı farklar olduğunu gördüm ve zaten yeni nesile uyarlanmış bir oyun olarak belli farkların olmasını bekliyorduk. Bu videomuzda ben genel olarak teknik taraflar üzerine duracağım ve yapmış olduğum PlayStation dört versiyonu ve PlayStation beş versiyonu arasındaki farklara değineceğim. Eğer Death Stranding'in dünyası ve mekanikleri hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız daha öncesinden ilk çıktığında oyun bir inceleme videosu hazırlamış ve sizlerle görüşlerimi paylaşmıştım. Onu da YouTube kartlarına koyuyorum. Eğer Death Stranding'i gerçekten merak ediyorsanız o videoyu da izlemenizi öneririm. PlayStation beş sürümüne baktığımızda burada farklı grafik seçenekleri arasından seçim yapabildiğimizi görüyoruz. PlayStation dört Pro zamanında tanıştığımız bir özellikti bu. PlayStation beşte Death Stranding ile beraber karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki oyunun performans modu. İkincisi benim testleri de gerçekleştirmiş olduğum dört K altmış F P S modu. Üçüncüsü ise ultra geniş çerçeveden oynayabileceğiniz bir mod. Tabi burada ultra geniş çerçeveyi yaparken Kojima birazcık hileye başvurmuş. P C'deki gibi bir ultra wide ekranda PlayStation'la oynayamayacağınız için görüntü normalde on altıya dokuz olduğu için ekranın üstünden ve altından bir siyah film geçiliyor. Böylece daha dar bir alanda daha uzun bir görüş açısına sahip olabiliyorsunuz. Daha geniş bir açınız oluyor. Ama ben karşılaştırma içerisinde dört K altmış F P S moduna sadık kaldım. Bu mod gerçekten çok iyi çalışıyor. Performans modunda net sabit altmış F P S alıyorsunuz ve çözünürlük değişim halinde oluyor. Ama dört K altmış F P S oynarsanız elli F P S'e bazen düşebiliyor oyun. elli F P S altmış F P S arasında gidip gelebiliyor. Sahne içerisindeki partikül veya sahne içerisindeki yoğunluğa bağlı olarak, ama genel olarak o da altmış F P S'i tutturmayı başarıyor. Peki PlayStation dört versiyonunu bir kenara koyduğumuzda, bir tarafa da PlayStation beş versiyonunu koyduğumuzda Death Stranding gerçekten güzel grafiksel yeniliklerle geliyor mu? İçerik anlamında farklılıklar olduğunu biliyoruz. Peki grafik anlamında neler bekliyor bizi?
Şimdi ara sinematiklerden bahsedecek olursak aslında ara sinematiklerin ben elden geçirilmesini bekliyordum ama bu yönde zaten oyunu geliştirdikleri için, oyunu PlayStation beşe uyarladıkları için çok fazla bir şey yapmalarına gerek kalmamış. Zaten oyunun içerisindeki sinematiklerin çok büyük bir kısmı gerçek zamanlı olarak üretiliyor. Yani oyunu oynarmış gibi üretiliyor. Önceden renderlanmış bir sahneyi sunmuyor size. Bu yüzden oyunun genelinde yapılan iyileştirmeler ara sinematiklere de yansımış durumda. En büyük etkiyi özellikle hızlı sahnelerde PlayStation dört versiyonuna baktığımızda arka planda, hatta ön tarafta kalan detaylarda bulanıklık veya net görülememe gibi sorunlar bulunurken PlayStation beşte bütün görüntü oldukça net görünüyor. Bu arada biz bu kayıtlarda önceliğimizi kaliteye verdik. Özel bir cihaz kullandık. Bu görmüş olduğunuz, izlemiş olduğunuz kayıtların her bir beş dakikası neredeyse yüz gigabayt aklınızda olsun. Çevre detaylarına baktığımda haritanın kaplamasının oldukça değiştirilmiş olduğunu görüyorum. Burada e, Kojima'nın sanat ekibi bayağı bir uğraşmış. Haritayı tasarlayanlar farklı farklı yer şekilleri, farklı dokular oluşturmuşlar. PlayStation beşin de tabii ki donanım gücü PlayStation dörde göre oldukça yüksek olduğu için farklı şeyler eklemelerine de çoğu kez izin vermiş sistem. Bu arada gördüğünüz görüntülerde ikisi de altmışa uyarlanmış bir şekilde görülüyor ama normalde PlayStation dört versiyonu PlayStation beşte de oynasanız otuz F P S olarak çalışırken ben PlayStation beş versiyonu direkt altmış F P S olarak oynadım. O da önemli bir hatırlatma. Mesela daha mağaradan ilk çıktığınız sahnede çevrenize baktığınızda uzaktaki çizimlerin PlayStation dörde göre daha net olduğunu, hatta bulunduğumuz yerin dokusunda çimenlerin çok daha net bir şekilde görülebildiği, diğer tarafta çıplak bir çimen örtüsü şeklinde görülürken diğer tarafta mercanların olduğu, arka tarafta farklı çimen tabakalarının olduğu, bitki örtüsü açısından daha iyi bir oyun var karşımızda. Sam Porter'ın yüzüne yaklaştırdığımızda yine buradaki detaylarında farkına varabiliyoruz. Mesela PlayStation dört versiyonunda oyun dünyasında yansıyan ışığın çok fazla yüzünde etki oluşturmadığını görüyoruz. Ama PlayStation beş versiyonunda cildinin ışığın yansıyan bölümlerine göre farklı tonlarda göründüğünü siz de fark edebilirsiniz. Ve tabii ki burada giysinin de detayları artmış durumda. Çözünürlükle beraber çok daha net ve güzel gözüken bir giysisi var Sam Porter'ın. Ve tabii ki merak edilen noktalardan biri, şimdi PlayStation beşe oyunlar uyarlanırken en önemli özelliklerden biri yükleme süreleri ve oyuncular gerçekten bu yükleme süreleri hakkında sorular sorabiliyorlar. Bunları çok merak ediyorlar. Ben de tabii ki hem PlayStation dört versiyonunu hem de PlayStation beş versiyonunu test ettim. İkisini de PlayStation beş üzerinden test ettim. Çünkü beş bin dört yüz R P M'lik bir diskle bir S S D'yi, M iki S S D'yi bir de P C I dört sıfır bir S S D'yi karşılaştırmanın bir manası yok. Ama Death Stranding'in PlayStation dört versiyonunun yeni nesil optimizasyonları yapılmadığı için yükleme ekranlarında bu S S D'den verimli bir şekilde faydalanamıyor. Oyunun aynı yükleme ekranında açılış süresine baktığımızda yirmi yedi saniyelik bir yükleme ekranı bizi karşılıyor. Ve PlayStation beşe geçtiğimizde Director's Cut'ı açtığımızda aradaki fark muazzam ölçüde.
Bu farkı tabii ki ilk başta önemsemeyebilirsiniz ama burada sinematik bölümüne geri dönmek istiyorum. Bakın oyundaki bütün sinematikler gerçek zamanlı olarak üretiliyor. Normalde Uncharted gibi önceden hazırlanmış sinematikleri kullanan oyunlarda bir sonraki bölüm yüklenirken bu sinematik o yükleme ekranını gizleyebilir. Ama Death Stranding gibi bütün sahneleri gerçek zamanlı üretilen bir oyunda sonraki sahneye geçmek için bekleyeceğiniz süre önümüzdeki sahne ne kadar uzunsa o kadar artıyor. Burada hızlı bir S S D kullandığınızda çok daha kesintisiz, çok daha akıcı bir oyun deneyimi elde ediyorsunuz. Sinematikler arasındaki geçişler çünkü inanılmaz azalıyor. Nehrin kenarına indiğimizde burada da yine bitki örtüsündeki geliştirmeleri görebiliyoruz. Çok daha fazla şey ekleyebilmiş ekip PlayStation beşin gücünü kullanarak ve PlayStation dört versiyonuna baktığımızda suyun beş versiyonuna göre çok daha kötü göründüğünü siz de fark edebilirsiniz. Yansıma çok daha doğal, çok daha güzel görünüyor PlayStation beş versiyonunda. Işıklandırma tarafında Kojima Productions elini daha bol tutmuş ve ışıklandırmayı istediği gibi kullanabilmiş Director's Cut versiyonunda. Ama Death Stranding'in vahşi doğasındaki bu farklılıklar şehirlere çok fazla yansımamış. En azından benim gördüğüm kadarıyla onu söyleyebilirim. Şehirler zaten çok da detaylı tasarlanmadığı için hem PlayStation dört versiyonu hem de PlayStation beş versiyonunda belli doku farklılıkları veya uzun mesafelerdeki çözünürlük farkları dışında neredeyse birbiriyle aynı görünüyor. Burada sadece uzun mesafelerdeki o netlik tarafında bir fark olduğunu söyleyebilirim. Ben açıkçası Death Stranding'in PlayStation beş versiyonundaki yenilikleri beğendim. Oynanış tarafında da tabii ki pek çok farklı özellik sizleri bekliyor. Bu özelliklerin tamamını sizinle hemen aşağıda açıklama kısmında paylaştığımız makalede öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. Grafiksel açıdan da son derece güzel geliştirmeler var. Ama benim en çok sevindiğim S S D'ye tam uyumlu bir oyun yapmışlar. Böylece Death Stranding'in o bitmek bilmeyen yükleme ekranlarından büyük ölçüde kurtulmuş olduk. Siz de bu video hakkında yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Death Stranding'in PlayStation dört versiyonunu oynadınız mı? PlayStation beş versiyonunu oynamayı düşünüyor musunuz? Aradaki farkların oynanış, grafiksel herhangi bir fark sizce Director's Cut Edition'a geçmeye değer olduğunu düşünüyor musunuz? Bunları bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.